Allah Allah, burada da göz... Aa bak gözüktüm, Last Samurai. 694 LP olarak şu an şey yapıyor beni. Bir saniye abi, ölmeyelim burada. 694 LP olarak görüyor. Bu Yasuo'da. Çünkü şu an LP'miz 730'larda bir şey. Altın yani 7. sıra bizim. De buralara bakmanıza gerek yok. Burada 2'yi biz kapacağız zaten. Biri belki oluruz. Bir kapacak kadar oynar mıyım bilmiyorum. Bakacağız.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Mantıken anlayamıyorum neden oyunda OTP'ler yükseliyor. Çünkü Char'ı çok iyi biliyor. Belli bir yerden sonra Char'ı metadaysa çok yüksek LP'lere çıkıyor. Char'ı metada değilse normal Master, Grandmaster oralarda takılıyor. Çünkü hep aynı Char'ı oynadığı için mekaniklere oturmuş, daha iyi matchup'ları biliyor. Onu yenebilecek tek adam Counter matchup'ında ortalamanın üstünde oynayan bir adam oluyor işte. Öyle düşün. Güzel. Parası neyse verelim, yazdıralım seni biri. Ora parayla olmuyor abi. Olsa gene almazdım herhalde. Ora emek ister. Emeğini veririz, alırız. Bizi hor görüyorlar. Biz kendimizi kanıtlarız gene. Teşekkür ederim ama abi. <laughs> Düşünmen yeter. Kalkanım varken gidiyorum. O farmı alaydık keşke. Zaten adam bakın skill atmıyor. Direkt kalkanımı bekliyor. Çok farm var. Oraya girdiğimde çok şey yapacağım. Bu ne ya? Aleykümselam. What? Nasıl yedim lan onu? Minyonlardan çok damage yedik. Adama blue buff verdim bir de. My bad. Duramadım ya. Yerimde duramıyorum. K'Sante iki kere solo kill verdi Yori'ye. Bro iki kere öldün lan. Neo ile alakası yok ki. Arkadaşlar sponsorumuz Hesap.com.tr ile RP'lerinizi uygun, hızlı ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca 16 Ekim'den 30 Ekim'e kadar Riot app'inlerinde bonuslar mevcut. 30 Ekim'den sonra Riot Games app'inlerine zam gelecek. Almak isterseniz bu tarihler arasında işlem sağlayabilirsiniz. Aşağıdaki linklerden kayıt olduktan sonra sağ üstten çekilişler kısmına gidip oradan istediğiniz bir yayıncıyı takip edip takip ettikten sonra da onun çekilişine katılabilirsiniz. Haydi videoya geçelim.
Flash'ı geldi herhalde. 2. Abi W'm gelmedi. Çok anla ki gitti. 2 tane skor. Takım kendi arasında kavga ediyor. Gene herhalde lose'a koyacağız gibi. Kayn'a flash attık diye şu an. Bak hem chat'e baktım diye engelledim, banladım diye herifi. Hem de flash'ım gitti diye o Kayn'ı kullandığımız için gitti bak şuradan koridor. Şunu kapatayım abi. Yok parents, ebeveynler falan filan gereksiz. Okan geçen el de güzel oynuyordu. Şu an adamın zaten orman dönerek XP'si de önde olacak. Bence taşır. Top'a bir uğrayacağım ya. Gidebiliyorsam gideyim. Hep pushluyor çünkü. Avengers Assemble. Oh, bot lane de hard lose. Mükemmel. 2-7. Oh. Oh. 15 FF. Oh. 0-3-0. 4-0 Yorick. Comeback mümkün. Ya comeback gelir bak gene diyorum. Şuradan oyun kaybetsem bile kazanma ihtimalin var. Denersin. Bir pozisyon çıkar. Shutdown alırsın. Bir şekilde kazanırsın. Diana Yasuo kombon falan filan var. Ama takım şu an mental olarak tilt oldu zaten. Hayır ya, kaybedici falan filan moduna girdiler. O yüzden yok babacım, çıkmayacak. Oğlum nasıl bir combo atıyorum bu ne? K'Sante hala fight atıyor mesela. Kayn burada. Güzel. Bak shutdown'ları aldık. Bak şu an takım kendine geldi. K'Sante kesti. Takımın şu an morali yerine geldi dostlarım. Şu an fena değil. Belki buradan sonrasında bir win condition falan olabilir. Late'de alır mıyız inan bilmiyorum. Diana'nın kombosuna bağlı. Çünkü Jhin ve Zyra var. Tankımız var ama ADC'yi koruyacak bir char yok bizde. Ve Kayn asas olacak. Oradan hesapla. K'Sante nasıl kesti bilmiyorum. Ama durumu düzeltti şu an, onu söyleyebilirim. Ryze'a dikkat etsinler. Okey, Ryze top side'a çıkmış. Korkuyorum çünkü Ryze'a bir double daha giderse o zaman sıkıntı. Grub'ları vermeydik. Top'a dive geliyor ya mecbur. Top'a dive gelirken o ejderi alalım. Nice.
Oo, 9-2'den 10'a 7. Sanki döndü gibi ha. Satmazsak döndü gibi. Satmazsak dediğim an bir tane kill vermemiz ne kadar büyük bir şey ya. Zap'a yeni ürün düşünüyoruz. Araştırma da yapıyoruz ama yani bere fiyat falan alıyoruz. Yeni bir tane o figürler var ya, o Darkin oldu. 3D figürler var ya, onlardan düşünüyorum. Katana falan yapabilirsek onlardan yapmayı düşünüyorum. Aklımda var birkaç tane plan. Hayırlısı olsun.
An enemy has been slain.
Hemen çağır babayı. Hemen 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 babanı çağır. Hemen. Bekir mi kaç LP kaldı? Son oyun, bunu yenersek bitiyor. Ki şu an durumumuz güzelleşti. Shutdown'ım var. Kayn buraya isteği olabilir. Bu wave'den sonra zaten base atıp mahvolmuş alacağız. Adam da asırlı kalacak. İyi, buraya gelmiyorlarsa istemiyorlar demek. Şu plaka gitsin bir. Heh. Bu plaka gitti şimdi. Adama daha plaka zor veririz. Oyun uzamalı, yoksa vermeyiz. TP'm var.
Enemy killing spree. An enemy has been slain. An enemy
Güzel gene ya. Ama Kayn nerede? Ben oraya gitmeyeyim öyle.
A sword's poor company for a lover.
has been slain.
Çok iyi. Jhin'e double verdik. Jhin base atsın, biz burayı alalım. 10 numara. 10 numara plan abi. Vallahi comeback olursa YT'ye gider mi bilmiyorum. İnanılmaz garip bir yerden şu an oyunu döndürüyoruz döndürürsek. Kayn nerede görmüyorum. O yüzden şu plakayı alıp hemen uzayacağım. Tempo da kaybetmeyelim ama aynı anda gelelim. Şu an skoru toparladık. Bak Kayn geldi. Yani 9'dan 9-2'den biz 11 kill aldık. Adamlar 3 kill aldı. Öyle düşünün. Helal helal helal. Çok iyi. Çok iyi. Kuleyi öldü. Hiç önemi yok. Hiç önemi yok. Az önce ölü olduğunu görmedim abi. Neyi? GM son maç. GM oluyoruz bu maçtan sonra. Yani yapacağı bir şey yok orada pek. Yorick yok. Yorick'in TP'si gelmiş olabilir. Grub'ımız yok ya. İlk tavır almamız zor bir tık. Baksana yarım saat vuruyorum. 400 gold'um olmasa Yorick'i şu an ileride tutardım. Bu lane'e girmeden önce. Ama maalesef 400 gold shutdown'ımız var.
Down.
What? Oha.
Will soon fall. Unstoppable. Just wait.
<laughs> Dodge'la. Lan dodge'ladı.
Some things never dull.
Daha da dodge'la. Lan adam Rajer'i kesti lan. Zay.
Ally has been slain.
Öl.
Destroyed.
Lifesteal. Lifesteal alsam da ölüyormuşum neyse. Zyra niye öldü lan? Aa shutdown'la. Ananı satayım. 500 gold verdik, bu kötü.
Team has
Drake'e bakabiliriz. Herkesin durumu şu an fena değil. Damla Hoca'nın ders iptal. Oo, sabah ders yok, sunum yok. Çok iyi. <laughs> Çok iyi dostum. Sabah sunum yapacaktım. Bir de sunumu bana kitlemişlerdi arkadaşım. Ya kitledi tabii, canı sağ olsun, sıkıntı yok da. Sabaha kadar lol yok. Bir dersim daha var ama ya. Sadece sabahki dersim iptal oldu. Öğleye doğru 12 gibi bir dersim var. 11'den 1'e kadar. Sadece okula 9.30'da gitmeyeceğim. Mutluyum.
I will not die.
Diana tek bir kişi ulti atmaz diye düşünüyordum açıkçası da bu sıkıntı. Böyle oynamamak lazım. Kaino Fight'ta ultisini atmadıysa yok artık diyeceğim. Nice.
Rampage.
Buraya direkt TP'yi koyuyorum ya. Bekletmeye gerek yok.
Double kill.
Ananı satayım, ucundan kaçtı be. Rift'i alalım. Rift'i alabiliriz. Kerem Aktürkoğlu'na benziyorsun abi. Eyvallah Kerem. Biliyorum benzediğimi. Bölüm ne? Beden eğitimi öğretmenliği okuyorum. Yeni sandalye. Oğlum odayı boyayamadım ki ya. Sandalye gerçi alayım harbi.
Running into
Yazıyorum ya, diyorum biri sponsor olur. Vallahi sponsorluklara yazıyorum. Olsun biri artık diye. Olmuyor, buraya jin alsın. Onu biz almamıza gerek yok. Hayır, kafada da düşünüyorum. Neden acaba? Yeterli kitle mi yok? Var.
is no more than a
Menajer gibi yazabilirsin, olur. Aa tier 2. Oğlum grabımız olsa var ya, kuleleri nasıl içinden geçeceğim. Çok iyi. Oğlum comeback harbiden ağır geldi bir daha. İnanılmaz. Herkes kavga ediyordu. Utanmasalar ana bacı yapacaklar. 4-0 başladı Yorick. Bugün yayında ne dedim? Lose olan oyun win olmuyor dedim. Bak oldu. Harikadı. Teşekkür ederim Rab. Teşekkürler Allah. Duamız bu kadar hızlı makbul olacağını bilsem Mercedes, BMW falan bir şey derdim. Bizde niye olmuyor diye. Oyun lose olabilir artık. Yani inşallah olmaz. Biz bota öyle bir de bir yürüdük ama bota gideceğiz. Ojin ne vurur şu an var ya, uf yani. Bunlar hep Zap sayesinde, evet. Siz de Zap bilekliğe sahip olarak böyle winler alabilirsiniz. Gene az diledim. <laughs> Olsun. Bana yeter onlar. Adam kedileri bırakıyor gidiyor la.
O senin EQ flash'ı ben de düşündüm de EQ'ye atamayacak kadar kafama nasıl koydun onu ya?
Enemy has been
Flash yok. Son anda ultisi yok.
ally has been
Atakan var, Ejder var. Ne diyorsunuz, alırlar mı? Satışlar başladı abi ama biz öldük. Yani Jhin'in ölmesi problem. Diğerlerinin ölmesi çok da büyük problem değil.
Make it quick.
Ha evet, Jhin de öldü.
shut down.
Evet bu problem. Bu problem. GG olabilir oyun. Ya bu kadar kötü nasıl pozisyonladık ki? Bir tane Kayn nasıl buradaki 3 kişiyi oyalayıp bir kişiyi kesip sonra Jhin'in shutdown'unu aldırıp buradaki fight'ı kazandırdı? 4-2'den 4 aldı. Normal ki. Fight'lar bok gibi. Bir şey yapamıyorum. Gene lose olacağını düşünmüyorum ama yani şu anki fight'ta herkes tek tek öldü. Bir düzen yok, bir şey yok. Ejderdense Atakan'ı alsalardı üzülürdüm. Ejder almaları çok problem değil. Beraber fight atınca anlayacaksınız zaten aradaki farkı. Daha vadi var, evet risk var. Bir tane fight kazanırsak direkt oyun bitiyor. Ki kazanırız yani. Diana ER'ye atacak, bitecek oyun zaten. Maalesef. Çünkü Kayn daha mobil.
Honor is in the heart.
Oo. Abi biz neden bu kadar useless kaldık ya oyunda? Sona aldı ikisini. Vallahi kaybediyoruz oyunu. Kayn nereye gitse kill aldırtıyor evet. Diana ile biz daha bir kere combo yapamadık. Bir kere.
Sleep is for the guiltless.
Ananı satayım böyle şanslarının da balının da.
For
Ryze'ı keseceğiz. Adam Phase'si çalıştırıyor. Hop yok. Jhin'in flash'ı yok. Bir şeyi yok gene. Teamfight olmuyor. Evet teamfight yapmalıyız. Nash fight'ında umarım yaparız bir tane. Ebediğim de bitmedi. 5'e 5'te bizden güçlü değiller. Yani Ryze'ı tutsak bitiyor zaten oyun. Ciddiyle bitiyor bu arada. Hani alırız. Yapmayın hocam onu.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Abi gene abi grup olabilir miyiz artık, ne olur? Neden herkes tek tek gidiyor ölüyor? Ananızı satayım. Şimdi ne yapacağız ki? Neş verdik. Oğlum oyun lose oldu ha şu an. Oradan nasıl lose olabilir ki oyun ya? 10 dakikadır falan inanın takım fight atmadık. 10 dakika falan oldu bak.
An enemy has been slain. Killing spree. You have slain an enemy. Double kill.
Biter mi ki?
Your team has destroyed a turret. Ace. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
GG. GG. <laughs> Nice hocam. <laughs> Grandmaster maçına bak oğlum. Bir o takım kazanıyor, bir bu takım kazanıyor, bir o kazanıyor, bir bu kazanıyor. YouTube, YouTube, like, yorum, abone hepsi bir anda gelmeli bence. Çünkü hem çekişmeli hem güzel maçtı. Like'lar, aboneleri unutmayın hocam. Grandmaster olduk. Nice hocam.